P K V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar karşınıza OfferBooks adında bir siteyi tanıtmak için çıktım. Arkadaşlar bu site bayağı uzun zamandır ödemelerini yapan ve güvenilir bir sitedir. Çünkü YouTube'da ve forum sitelerinde bu siteyi araştırdım ve karşıma bayağı iyi geri dönüşler çıktı. Bu yüzden arkadaşlar bu siteyi size tanıtmak için bir video çekme kararı aldım. Arkadaşlar sitenin ödeme yöntemleri gerçekten çok fazla. Bayağı bayağı fazla. Yani nereden baksanız yirmi dört tane ödeme yöntemi var arkadaşlar sitede. yirmi dört tane ödeme yöntemi olan başka hiçbir tane site görmedim arkadaşlar. Gerçekten güvenilir bir siteye benziyor. Şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Sitelerde sorumluluk tamamen size aittir. Ben sadece size tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Çünkü güvenilir sitelere ulaşmanızı sağlamaya çalışıyorum. Şöyle söylemem gerekiyor. Normalde ben bu sitenin güvenilir olduğunu gerçekten biliyorum. Ama ben bu sitenin sorumluluğunu alamam. Çünkü bu site arkadaşlar benim sitem değil ilk önce. Ve aynı zamanda burada harcayacağınız vakit de benim değil. Sizin vaktiniz. Bu yüzden de arkadaşlar vaktinizden kendiniz sorumlusunuz. Bunu size söylemem gerekiyor. Bu yüzden de herhangi bir siteyi YouTube'dan ya da başka bir yerden gördükten sonra arkadaşlar yeterli aramayı yaptıktan sonra vaktinizi harcayın. Bu gerçekten çok önemli. Eğer vaktinizi boşa harcamak istemiyorsanız bir siteyi iki üç tane kaynaktan araştırdıktan sonra arkadaşlar o siteye vaktinizi harcayın. Bildirimimizi de yaptıktan sonra sitenin tanıtımına geçebiliriz arkadaşlar. İlk önce sitede kayıt olma bölümüne bakmamız gerekiyor. Ama kayıt da yapmadan önce arkadaşlar dil bölümü var. Burada arkadaşlar İngilizce var, Türkçe var, Arapça var, İspanyolca var arkadaşlar. Biz burada Türkçeyi seçelim direkt ve basit olsun arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar kayıt bölümüne geçebiliriz. Şöyle kayıt ola tıkladık. Kayıt oldu arkadaşlar. Adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi falan istiyor. Burada arkadaşlar kullanıcı politikası var. Gizlilik politikası var. Bunları arkadaşlar kesinlikle okumalısınız. Nedenini söyleyeyim. Eğer sizi bilgilerinizi çalan ya da herhangi başka bir reklam sitesine satan bir firma olup olmadığını bu politikalarda yazmak zorundalar. Eğer bu politikalarda size uygun olmayan herhangi bir şey varsa arkadaşlar siteye kayıt olmayın. Söylediğim gibi sorumluluk tamamen size ait çünkü. Burada arkadaşlar bu sitede Papara ödeme yöntemi var. Yabancı sitelerde arkadaşlar çok görmediğimiz bir şey. Papara ödeme yöntemimizin olması gerçekten çok iyi. Ve en sevdiğim Bitcoin ödeme yöntemi ve banka hesabınıza çekme yöntemi var arkadaşlar. Gerçekten güzel ödeme yöntemleri var. Kayıt olma bölümünü de tamamladıktan sonra arkadaşlar para kazanma bölümüne, bizi en fazla ilgilendiren bölüme gelmiş bulunmaktayız. Burada arkadaşlar birden fazla para kazanma bölümü var. Bu birden fazla para kazanma bölümlerinden en fazla karlısı arkadaşlar her zaman ve her zaman bütün sitelerde söylediğim gibi bundan önceki videolarımı izleyen arkadaşlar da bilir zaten. Her zaman ve her zaman anket bölümü olur.
Çünkü size gerçekten güzel paraları anket bölümleri kazandırır arkadaşlar bu, bu tarz sitelerde. Evet, reklam izleyerek de bir miktar para kazanabilirsiniz. O bir miktar para bu site için gerçekten küçük olabilir. Sizin için büyük oluyor. Nedeni de şu arkadaşlar, dolar kuru. Dolar şu anda on üç liranın üzerinde olduğundan dolayı arkadaşlar bu sitede kazandığınız bütün parayı on üç lirayla çarptığınız için size her türlü fazla gelmiş oluyor. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani bu sitede ne kazanırsanız kazanın, on üç liraya çarptığınız için her türlü sizi kurtarır arkadaşlar. Ve zaten burada en fazla geçireceğiniz vakit bir saat falandır. Bir saat falan vakit geçirdiğiniz zaman ve bunun gibi birkaç tane daha siteyle vakit geçirdiğiniz zaman arkadaşlar internetten bilgisayar başından para kazanabilirsiniz. Ama unutmayın, her zaman söylüyorum ve önceki videolarda da sonraki videolarda da bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Her zaman sizin sorumluluğunuzda. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve şunu daha söylemem gerekiyor. Bu tarz sitelerde sadece bir tane siteye bakmayın arkadaşlar. Yani böyle bir tane site buldunuz. Hemen yanına bir tane daha site bulun. Hemen yanına bir tane daha site bulun ve üç dört tane siteyle aynı anda çalışın ki daha fazla zamanınızı daha hızlı bir şekilde değerlendirin. Bunlar önemli arkadaşlar. Sadece bir tane siteye takılıp kalmayın. Hemen birkaç tane daha yanına site açın. Mesela bunda reklamları izliyorsunuz. Hemen yanına başka bir tane daha site açın. Onu da reklamları izleyin. Sonuç olarak aynı zaman geçiyor. Aynı hız. O yüzden arkadaşlar daha az vakit harcayarak daha fazla para kazanmaya çalışın her zaman. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şunu söylemem gerekiyor. Burada arkadaşlar reklam izleme bölümü var. Reklam izleme bölümünde arkadaşlar sadece otuzar saniyelik, yirmişer saniyelik ve onar saniyelik reklamlar var. Onar saniyelik reklamı yapıyorsunuz arkadaşlar, tıklıyorsunuz, geçiyorsunuz, tıklıyorsunuz, geçiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada bütün reklamları yapmanız maksimum beş dakikanızı falan alır ya da almaz yani. O kadar söyleyeyim. Çünkü mesela elli tane reklam olduğunu düşünün. Tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz, geçiyorsunuz, geçiyorsunuz yani. Hızlı hızlı yapıp varıyorsunuz. beş dakikada falan bitiyor zaten. Bir de arkadaşlar burada görev bölümü var. Görev bölümünün altında da arkadaşlar görev yarışması var. Görev yarışmaları arkadaşlar şu anda aktif değilmiş. Ama siz aşağıdan bakın arkadaşlar, belki aktif olabilir. Offer Grid bölümü var arkadaşlar. Offer Grid bölümü nedir? Offer Grid arkadaşlar bir tane tablo olur ve arkadaşlar o tablo yüz parçaya falan ayrılır. Böyle elli parça falan olur, tamam mı? O elli parçada arkadaşlar beş on tane doğru kare olur. beş on tane doğru parça olur arkadaşlar. O parçaları bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduğunuzda da size ödül veriyor arkadaşlar. Play Games bölümü var. Burada da muhtemelen zaman geçirdikçe size para ödüyor. Ve Play Games bölümünden çok fazla umut etmeyin arkadaşlar. Çünkü Play ve kumar bölümleri, mesela burada da kumar bölümü var. Yazı turu var arkadaşlar. Hiçbir zaman gerçek hayatta ve böyle internet sitelerinde kumar oynamayın. Kumar hiçbir zaman kazandırmaz arkadaşlar. Bakın Kumardan bir lira yatırıp bir milyon lira para kazanın. O bir milyon liraya da yatırır, o parayı kaybedersiniz. Her zaman ve her zaman kaybedersiniz. Çünkü bunun sonu yok arkadaşlar. O yüzden kumar asla ve asla oynamayın. Çünkü duramazsınız. Kumar bağımlılık yapar aynı zamanda. Kumar bağımlılığı arkadaşlar birçok kötü madde bağımlılığından daha kötüdür. Bunu arkadaşlar çok yakın akrabamdan biliyorum. O yüzden asla kumarın yakınından bile geçmeyin. Play Games bölümünü anlatmıştım. Play Games bölümü gerçekten söylediğim gibi e, çok fazla kazandıracağını düşünmediğim bir bölüm. Burada video bölümü var. Video izleyerek arkadaşlar kazanıyorsunuz muhtemelen. Burada da vakit geçiriyorsunuz. Yani bunu yan tarafta açarsınız arkadaşlar ve size o şekilde para kazandırır. Bunu da reklam izlerken ve anket yaparken hemen yanına açarsınız. Tık, oradan da kazanırsınız arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, ne kadar vakit o kadar nakittir. Yani vaktinizi iyi değerlendirin bu tarz sitelerde. Hızlı hızlı yapmanız gerekiyor her şeyi. Oyalanmadan hızlı, aktif, tık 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 yapıp yapıp geçeceksiniz arkadaşlar. Bonus oyun mevzusu var. Muhtemelen size belli bir para bonus veriyor. Yazı tura, kumar asla bulaşmayın. Anket duvarı zaten arkadaşlar her zaman ve her zaman söylediğim gibi bu tarz sitelerde her zaman arkadaşlar anket tarafından para kazanılır. Çünkü reklamlar biter arkadaşlar ama anketler neredeyse ve neredeyse bitmez. Ve anket zamanında şunu söylemem gerekiyor. Bir önceki videoda da bahsettim. Bu videoda da bahsetmem lazım. Anketleri tamamen size göre doldurmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela anket zamanında gireceksiniz ve ankette size şunu soracak. Aylık ne kadar para kazanıyorsunuz? Aylık ortalama geliriniz ne kadardır? Asla kendi gelirinizi girmeyin. Mesela orada şey yazar. yirmi beş bin lira ve aşağısı. Hayır arkadaşlar. yüz elli bin ile iki yüz bin arasını işaretleyeceksiniz. Çünkü bu tür anket siteleri her zaman yüksek gelirli insanlara anket göndermeye çalışır. Onların gözünde yüksek para kazanan insanlar daha değerlidir. Bu yüzden her zaman daha yüksek gelirleri seçmeniz gerekiyor ki daha fazla anket gelsin. Aynı zamanda arkadaşlar yaşınızı otuz yaşın üstünde gösterin. otuz yaşın üstünde gösterdiğiniz için daha fazla anket gelecek. Evli veya bekar olmanız da fark etmiyor. Eğitim durumunuz da muhtemelen lisenin üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları seçin arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyenlerde bir kıyam olmuş olsun. Aynı zamanda videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu anket tüyosunu da unutmayın. Çünkü bütün parayı buradan götüreceksiniz. Ben size direkt söyleyeyim yani. Reklamlardan falan o kadar fazla para kazanamayabilirsiniz ama anket tarafından her zaman bütün sitelerde para kazandırır çünkü. Çok hızlı konuştuğumun da farkındayım arkadaşlar. Videoyu size hızlı bir şekilde anlatıp çok fazla vaktinizi çalmak istemiyorum çünkü. on dakikada bir tane videoyu tanıtıp arkadaşlar direkt videoyu bitirmek istiyorum ki çok fazla vaktinizi almayayım. O yüzden arkadaşlar anket zamanı var. Yani burada iki tane anket bölümü var. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Quiz bölümü çeşitli sorular soruluyor arkadaşlar ve o çeşitli sorulardan para elde ediyorsunuz. Ve para kazanma bölümü arkadaşlar böyleydi. Ama size her zaman önerdiğim ve önermediğim yerleri gösteriyorum. Reklam izleme bölümü, Overgrid, Offers Grid bölümü var arkadaşlar. Video izleme bölümü, Anket duvarı, anket zamanı ve quiz zamanı. Onun dışındaki bölümlere, yazı turaya falan asla bulaşmayın arkadaşlar. Bunları da kesinlikle söylemem gerekiyor. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siteyi size çok rahat bir şekilde anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Nereden ne kadar para kazanabileceğinizi anlattım. Şunu söylemem lazım. Bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar kesinlikle site hakkında araştırma yapmanız gerekiyor. Site hakkında yeterli araştırma yapmadan asla ve asla vaktinizi harcamayın. Bir bilgiyi iki tane doğru kaynaktan teyit etmedikçe o bilgi doğru bilgi değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Araştırmalarınızı bu yönde yapın ve videoda anlattıklarımı asla ve asla unutmayın. Şunu söylemem gerekiyor. Bu tarz sitelerin birçoğunun mantığı aynı olduğu için arkadaşlar size direkt bu sitelerin mantığını anlatıyorum ki daha hızlı kavrayın arkadaşlar. Yani birçok sitede, başka siteye de gitseniz bu sitenin mantığı ortalama aynı olacaktır. O yüzden direkt size bu şekilde anlatabiliyorum. Çünkü bayağı ben vakit harcadım bu siteler üzerine ve artık neredeyse ezberledim sayılır. Ve bu sitelerde e, çekilişler falan oluyor. Onları da yakalayabilirsiniz. Çeşitli etkinlikleri de unutmayın arkadaşlar. Yılbaşı yaklaşıyor, unutmayın. Bu tarz sitelerde yılbaşı çekilişleri gibi şeyler olur. Onlara da kesinlikle katılmanızı öneririm. Ve bu tarz sitelerden daha fazlasının gelmesini istiyorsanız ve daha fazla reklam izleyerek ya da video izleyerek oturarak para kazanma bölümünün gelmesini, internetten para kazanma bölümlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıda bunları belirtebilirsiniz. Ve aynı zamanda kanalıma abone olursanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve beğeni atarsanız da arkadaşlar videoyu beğendiğinizi görmüş olurum ve bu tür sitelerden daha fazla video çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. P K V kanalından hoşça kalın.